Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizinle birlikte Like, Share, Often Off'a tepki vereceğiz işte. Korkunç animasyonlar yapan bir kanal. Hazırsanız başlayalım. Evet, Noel Baba ama büyük. Bir insanın 4-5 katı falan. Bizim elemanı fark etti. Bizimki çığlık attı. FNAF'a gönderme. Elektrik tutunca böyle ve bize böyle bir sesle bakıyor. Sonra normal bir adam yürüyor. Adamı yedi. Kapıyı açtı. Noel Babişka orada. Ne oluyor lan? Aha, yanındaymış. Aynısı. Evet, bir adam kardan adam yapıyor. Kardan adamına baktı, fırlattı. Sonra bize baktı. Ne yapıyorsun lan dedi. Ne? Geri dönüşüm. <laughs> Bu ne lan? Gölün içinde. Yüzdü. Ah, kocamanmış meğerse. Aa, yapma be oğlum. Ya sıkıntı. Sıkıntı mı sıkıntı? Ay. İki tane oldular. Ama bunda ne olabilir ki? Millet kaçıyor. Lan ipi kopmuş, bu koşmaya başlamış. Bunlar da koşuyor. Aa, bizim adam. Aa, Giga chat diyecektim. Bir sürü inek ve hepsi de boğa. Gerçeklik zaman algısı yırtıldı. Gerçeklik dışından bir el geldi oldu. Yapma ve denizaltı olmaz, bir de böyle heykeller varsa hiç olmaz. Olamaz.
<coughs> Bu komikti. Yine denizaltı. Adamın ayakkabısı var. Arkadan geldi. Hız treni var. Ama sanki biraz korkunç bir hız treni. Evet, sıradaki video. Kasmazsan başlattı. Başlat. Hadi yapabilirsin. Yapmam gereken tek şey şu. Bok böceği. Bok örümceği. Boz. Nasıl düşmedi lan? İyi tutmuş kafasını benim. Güzel bir günde gökyüzü. Bulutlara bir şeyler oluyor. O ne lan? Adamın kafası bina kadar. Santa came to town. Big Santa. Büyük Santa. Hediye bırakıyor. Lan. Hediye bırakıyor. Acaba hangi amaçla? Dostum. Komik. Oh my god. Mutlu bal kabakları. Mutlular hala. Mutlu bal kabağı. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Ay. Hayır, aya bir şey olmamalı. Aya bir şey olmamalı. <laughs> <laughs> Sonunda T poz verir gibi kaldırdı ya. O bayağı bir komikti. Oğlum bayağı komik lan. Abone olma ama dur şimdi. Böyle. Çok komik dostum. Allah'tan biz bir kamerayız. Kediye bak, kedinin şeyi ne? Çok korktum. Hiç ormana gitmedin mi? The moon is watching. Ay bizi izliyor. Ay beni o kadar uzak mesafeden gördü ve bana mı odaklandı ya? Bir geyik. Bir el geyiği aldı götürdü lan. Aha, diş perisi. Gerçekten diş perisi böyle olsa ağzından çıkarsa parayı. Dostum bu küçük adam çok güçlü. Ay, koşusu çok tatlı. Çok tatlı koşuyor. Sadece gözlük ile görülebilen bir şey. Adam gözlüğü indirdi, yok oldu lan, bu ne? Yatak altı. Allah'tan benim yatağımın altı çok küçük. Bir kamera etrafı izliyor ama kamera adamın neyine gidiyor lan? Bir sürü kameralar. Burada tuvalet olmak istemezdim. Böyle bir dünyada tuvalet olmak oldukça acı verici olurdu. Yüz. Kocaman bir kelle. Lan bu ne lan? Aha, Backrooms'a atıf var. Aga be, oradan insanlar öldü. İçinde bu varmış lan. Oha. İlginç. Bu da bundan sonraki videoda son video olsun. Bir tren. Aa! Fare ordusu.
Ha, büyük bir fare. Oy tren be. Kral. Göz. Hepsi göz. Makine göz. Ya oğlum makine dans ediyor ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. <laughs>